Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, biz fasulyelerimizi ektik. Fasulyelerimiz büyümeye başladı. Bakın burada bunları fide yaptık. Fidelerini satın aldık. Bunlar patlıcan. Tohumdan ekseydik daha geç çıkardı. Çapalarını da yaptık. İlk çapalarını. Burada yer fasulyesi var. Bunlar sırık ya da ip bağlamıyorsunuz. Yerden oluyor. Bir yarım metre falan, yani 30-40 santim boylarında oluyor. Burada biberlerimiz var. Biberlerimizi fide yapalı 2 hafta kadar oldu. Belki daha fazla. Bunları da satın almıştık. Kendi ektiğimiz ürünler henüz daha fidelenecek aşamaya gelmediler. O yüzden satın alıp yaptık. Bakın bu sırayı geçen hafta yaptık. Yani 2 hafta kadar önce yaptık. Burayı da 2 hafta kadar önce yaptık. Bakın şunlar dün geldi. Bugün fidelemesi yapıldı. Bir haftaya kadar kendine gelecek. Yani kendine gelecekler. Toprağı iyice benimseyecekler. Biz gübre olarak güvercin gübresi kullanıyoruz. Yani fide yaptıktan sonra dibine atıp çapalarsanız ya da dibine attıktan sonra su verirseniz verimi daha güzel oluyor güvercin gübresinin. Hem sebze daha güzel gelişiyor, hem verim olarak daha çok verim alıyorsunuz. Biz hepsine yaptık. Bütün fide yaptığımız ürünlere, biberlere, domateslere, fasulyelere, patlıcanlara. Sizler de yapabilirsiniz. Diğer gübrelerden alamıyorsanız çatılardan güvercin gübresi toplayarak yapabilirsiniz. Biz kendi çatımızda olanları aldık. Bakın bunlar da daha yeni yapılmış fidelemesi. Şu büyük olanlar 2 hafta kadar önce yaptıklarımız. Biz damlama sistemiyle sulama yapıyoruz. Böyle daha güzel oluyor, daha pratik oluyor. Fasulyelerimiz de öyle. Biberleri 10 santimlik deliği olan borulara yapıyoruz. Çift çift dikiliyor. Sık olduğu zaman daha verimi çok oluyor. Fasulyeler de böyle istediğiniz sıklıkta dikebiliyorsunuz. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı